Herkese selam. Bugün Bi'Şey Psikoloji Kil etkinliğine beraber gidiyoruz. Selam yeniden. Ben şimdi geldim. Misafirlerimizi bekliyorum. Danur, bugün bize ne yapacağından bahsetmek ister misin?
Bunu yapmayı planlıyorum.
Çok güzel gözüküyor gerçekten. Selam Ceren, senin ne yapacağına bakabilir miyiz şimdi?
Bunu yapmayı deneyeceğim.
Çok güzel seninki de. Selam Yaren, sen ne yapacaksın bugün?
Ben takılarım için şöyle bir tabak yapmak istiyorum.
Ay, çok hoş. Merhaba Beril, bakalım sen ne yapacaksın bugün?
Merhaba, ben de böyle bir takı standı yapmayı
Çok güzel, ikinizinki çok benziyor. Seda, bakalım sen ne yapacaksın bugün? Ay, çok tatlı gerçekten. <laughs>
Merhaba Aleyna, bugün ne yapacaksın?
Bugün böyle mantar bir mumluk yapacağım.
Merhaba, siz ne yapmayı planladınız bugün?
Ben bugün anahtarlık yapacağım. E, merhaba. Dekoratif bir şey olsun diye düşündüm. Böyle <laughs> tatlı aynı zamanda.
Etkinlik nasıl geçiyor?
Bence tatlı ve güzel.
Sadece
Keyifli gayet.
Bence de eğlenceli geçiyor.
Gayet keyifli geçiyor ben bitirdiğim yine. Ben farklı şeyler yapmaya başladım.
Ben de çok zevkliydi. Teşekkür ederiz herkese.
Nasıl geçiyor etkinlik?
Çok keyifli bence ya.
Evet, bence de gerçekten bir terapi gibi.
<laughs>